Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bu videomuzda sizlerle beraber şehir dışına kuluçkalık yumurta nasıl gönderilir, o konu hakkında uygulamalı bilgiler vereceğiz. Biz arkadaşlar yaklaşık bir buçuk iki yıl önce bu işlere başladığımız zaman bu konu ile ilgili çok fazla doyurucu bilgi internette yoktu. Acaba biz bu kuluçkalık yumurtaları elde ettiğimiz zaman nasıl muhafaza edebiliriz ve nasıl işte şehir dışına başka insanlara ulaştırabiliriz düşüncesiyle araştırmalar yaptık. Çok da bilgiye ulaşamamıştık açıkçası. Daha sonradan değişik insanlarla irtibat kura kura, değişik böyle kaynaklardan bilgiler edine edine biz de bir yol ve yöntem belirledik ve o yol ve yöntem doğrultusunda işlerimizi sürdürmeye çalışıyoruz. Belki sizler de merak etmişsinizdir. Ya ben şimdi acaba kuluçkalık yumurta almak istiyorum ama benim elime kırılmadan gelebilir mi? Yolda belde başına bir iş gelir mi falan diye düşünmüş olabilirsiniz. Biz de çok düşünmüştük arkadaşlar ama her şeyin bir yolu, her şeyin bir ilmi, tekniği var. Artık günümüzde teknoloji çok gelişmiş. İlk başta birkaç amatörce denememiz oldu ama çok olumsuz sonuç almıştık. Daha sonradan da artık profesyonel bir iş yapalım düşüncesiyle yaptığımız araştırmalar neticesinde demonte viyolle tanıştık arkadaşlar. Demonte viyolde, bakınız şimdi size göstereceğiz. Biz kargo halinde isteriz bu viyolleri şu şekilde parçalı bir şekilde içeriği bize gelir. Biz bu demonte parçaları burada birleştirir ve bir yumurta gönderme viyolü haline getiririz. Bakın burada bizim kolilerimiz var. Biz onluk, on beşlik ve otuzluk yumurta gönderme viyolleri, kolileri aldık, getirttik. Bunların tamamını monte ettik ve kullanıma hazır. Bir tanesini de sizler için şimdi kameralar önünde nasıl yaptığımızı göstereceğiz ve arkadaşlar örnek yumurtalarımızı paketleyip kargoya verilecek hale getireceğiz. Sizin de arkadaşlar böyle bir niyetiniz varsa yumurta, kuluçkalık yumurta elde etme ve bu yumurtaları insanlara pazarlama niyetiniz varsa böyle bir viyole ihtiyacınız var. Eğer ki arzu ederseniz iletişim numaralarını videomuzun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Evet, şimdi isterseniz arkadaşlar malzemeleri birleştirelim ve kolimizi oluşturalım. Şöyle aslında çok basit. İki tane kısa parça var. İki tane de uzun parça var. Şunu şöyle birleştirelim, şunu da şöyle birleştirelim. Bunlar da destek parçaları. Önce şu Kareyi bir oluşturalım. Bakın şöyle şunların tamamı her iki tarafı da sünger. En köşedekiler tek taraflı sünger. Tek taraflı olan bir tanesini hemen şöyle alıyoruz ve şu parçaları birbirine geçiriyoruz. Son derece basit ve kolay bir mantık. Diğerleri her iki tarafı süngerli olanları da bu şekilde ve bakın buranın son arka tarafı süngersiz, bunu da en köşeye koyuyoruz ve böylece alt katımızı oluşturduk. Hemen üst katımıza da birleştirelim. otuzluk viyoller iki katlı oluyor arkadaşlar. Şöyle katlarımızı oluşturduk. Şu destek parçalarına gelelim hemen. Bunları da maket bıçağı yardımıyla keselim. Aslında buradan bir çizgi var kesilmiş ama sadece süngerleri birleşik. Bu süngerleri de şimdi hemen maket bıçağı yardımıyla keselim. Bir de şurada her iki tarafı sünger olan iki tane parça var. Bunu da araya koyacağız. Şimdi arkadaşlar birazdan göstereceğiz. Bunların ne işe yaradığını da o zaman daha iyi anlayacaksınız. Karışık gibi gözüken çok basit, çok güzel bir sistem geliştirmişler bu işi yapanlar. Evet, şimdi ayağa kalkalım ve boş kolimizi oluşturmaya başlayacağız. Şöyle biraz koliyi açalım kenarlarını. İlk önce tabana üç tane destek parçası koyuyoruz. Ve katımızın bir tanesini yerine yerleştiriyoruz. Şu aşağıdaki destek parçalarının yerini de elimizle ayarlıyoruz. Sağ sol yapmasın, tam böyle karenin içerisinde kalsın diye. Şurada hafif bir, heh, evet düzeldi. Şurayı da düzeltelim. Tamam. Bakın burası bu şekilde yumurta koymaya hazır. Şimdi isterseniz yumurtalarımızı koyalım. Bunlar bizim arkadaşlar kuluçkalık australorp yumurtaları. Bunlar Manisa'ya gidecekler. Şöyle yumurtalarımızı Şimdi arkadaşlar şu her iki tarafı süngerli olan parçayı şu yumurtalarımızın üzerine şu şekilde kapatıyoruz. Bakınız, yumurtalarımız tamamen kapanmış oldu. Ve ikinci katı da yerleştiriyoruz. Yine süngerlerin konumunu elimizle düzelterek yerleştiriyoruz. Bakın, tam olarak yerleşti. Şimdi diğer yumurtalarımızı koyacağız. Evet, ikinci katımızın yumurtalarını da hemen getirdik şöyle. Yumurtaları yerleştirelim yerlerine. İnşallah bu yumurtalardan güzel güzel australorp civcivleri çıkar. Alan kişi de memnun olur, bereketli olur, güzel bir çıkım alır. Makinasından veya artık kurk altına mı koyacak, makinede mı yapacak? otuz tane olduğuna göre muhtemelen makineye koyacaktır. Evet. Bakın arkadaşlar, ikinci katımızda doldu güzelce ve şu şekilde kapatıyoruz. Yine bu kolileri aldığımız yer arkadaşlar şöyle bir koli bantı yapmış. Kendi reklamları da var bu arada üzerinde. Şu şekilde bu koli bugün kargoya verilecek. En geç bir iki gün içerisinde de alıcının elinde olur. Bakın, hiçbir şekilde sıkıntı olmaz. otuz tane yumurta var içerisinde ve son derece güvenli bir paket haline getirdik. Ve yine şöyle bir etiket de gönderiyorlar arkadaşlar. Bunu şöyle bir köşesine yapıştıralım. Yine arkadaşlar bizim kanalımızın etiketini de yaptırmıştık aynı yere. Bu kolileri hazırlayan Demonte Viyol şirketi aynı zamanda böyle etiketler de bastırıyor. Biz şimdi hemen bu etiketimizi de yapıştıralım. Evet, burada bizim adımız, soyadımız, telefon numaramız, adresimiz var. Şuraya da alacak kişinin adı, soyadı, telefonu, adresi vesaire yazılacak. Ve yine ayrıca buraya da bu kargo şirketlerinde bulabileceğimiz dikkat kırılır cam eşya diye büyük kırmızı etikette yapıştırıyoruz. Bu şekilde gönderdiğimizde hiçbir arıza çıkmıyor. Biz yaklaşık bir buçuk iki yıldan beri bu işlemi yapıyoruz ve bir kişi bile gelen yumurta kolinin içerisinde kırılmış veyahut da çatlamış, zarar görmüş diye şikayette bulunmadı. Son derece güvenlikli bir sistem. Bunu isterseniz kargo ile, isterseniz de otobüslerle bu işlemi yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar biraz da şundan bahsedelim. Yumurtanın garantisi olmaz. Yani döllü olup olmadığını biz dışarıdan insanlar bilemeyiz. Çok üst düzey teknolojik cihazlarla büyük fabrikalarda bakılan belki cihazlar vardır ama bizim elimizde öyle bir cihazımız yok. Yani yumurtanın içeriği döllü mü, dölsüz mü bunu biz bilemeyiz. Döllü olması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Kümeslerimizi temiz tutuyoruz, kümeslerimizin, hayvanlarımızın sağlığına dikkat ediyoruz. Horoz, tavuk oranına dikkat ediyoruz ve sağlıklı bir şekilde büyümelerini, hayat sürdürmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Ama buna rağmen dölsüz yumurta olabilir mi? Evet, olabilir. Çünkü o gün mesela horoz biraz halsizdir, çiftleşmiştir fakat yarım döllü olabilir yumurta veyahut da dölsüz olabilir. Veya tavuk bazen yumurta yaptığı gün yetersiz beslenmiştir veyahut da hafiften bir rahatsızlık, halsizlik başlangıcı vardır. Böylesi zamanlarda yapılan yumurtalar da yine döl çıkım performansı oldukça düşük kalır. Biz elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bir de arkadaşlar şuna da dikkat ediyoruz. Mesela aşırı sivri yumurtayı kuluçkalık yumurta olarak değerlendirmiyoruz veya her tarafı yüz yuvarlak, yani başı sonu, ucu arkası belli olmayan yumurtayı da kullanmıyoruz. Çok küçük yumurtayı da kullanmıyoruz. Büyük yumurtayı da kullanmıyoruz. Büyük bir ihtimalle iri yumurtalar çift sarılıdır ve çift sarılı yumurtalar da kuluçkalık olarak değerlendirilmez. Bunlara dikkat ediyoruz ama buna rağmen dölsüz çıkabilir mi yumurta? Evet, çıkabilir. Çünkü bu yumurtanın garantisi olmaz. Garanti olsun istiyorsanız civciv alacaksınız. Civciv veyahut da artık yetişmiş yarka, tavuk, horoz alacaksınız. Biz de mesela arkadaşlar geçmişte bir yerden kuluçkalık yumurta almıştık ve o yumurtaların otuz tane yumurta almıştık. otuz yumurtadan bir tane civciv çıktı. O da sakat çıktı ve ölmüştü. Yani otuz yumurtanın otuzu da boş çıkmıştı veya çöpe gitmişti, öyle söyleyelim. Bu biraz da şans işi, biraz da kısmet işi. Onun için hani alan kişiler de duasını edecek ve yani kısmetinde ne varsa ona razı gelecek. İşte ben şu kadar yumurta almıştım, işte şu kadar civciv çıktı, şu kadar işte fire var, işte olmadı, ben bunu kabul etmiyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir durum yok. Biz de zamanında buna benzer sorunlar yaşadık ama siz eğer ki yumurtanın çıkım performansından memnun değilseniz canlı hayvan alacaksınız. Canlı hayvanın da şöyle bir sıkıntısı var. Canlı hayvan sekiz saat, on saat, on beş saatlik yola hiçbir canlı hayvan kolay kolay dayanamaz.
Ne kadar muhafazalı güzel bir koli, havadar bir koli yapmış olsanız bile on saat on beş saat susuz ve aç bir şekilde bir hayvan ve sıkıntılı, stresli, daracık bir ortamda hayatını sürdüremez ve kesinlikle hasta olur. Buna da dikkat edelim. Arkadaşlar ben bu kendi australorp tavuk ve horozlarımı evimden yirmi beş kilometre ötede bir yerden alıp gelmiştim. Kendi arabamla kendim nakliyesini yapmıştım. Yani on on beş dakikalık bir mesafede bile dört beş tane yarka hastalanmıştı. Hatta bir tanesine bir ay boyunca ayrı bir yerde bakmak zorunda kalmıştım. Yani on beş dakikalık yolda bile canlı hayvan hastalanabilir. Kaldı ki siz sekiz saat on saat çok uzak bir yerden canlı hayvan almayı düşündüğünüz zaman o hastalık riskini de göze almanız gerekir. Çünkü satıcı gayet sağlıklı bir şekilde kolinin içerisine hayvanı koyar, gönderir. Alıcı eline geldiği zaman bir bakar ki hayvan hastalanmış, gözleri şiş, halsiz, işte böyle çok ölecek gibi duruyor. Alıcı da der ki bu sefer ya işte bize hasta hayvan satmış. Satıcıya kızar. Halbuki yok öyle bir şey. Canlı, sağlıklı bir şekilde o koliye giren hayvan on saat o kolinin içerisinde kaldığı zaman kesin olarak, kesin demeyelim ama çok büyük bir ihtimalle hastalanır. Buna da bu riski de göz önünde bulundurun. Canlı hayvan almak isteyen de canlı hayvan alsın ama bizce dediğimiz gibi en garantisi yumurta. Yumurtanın akması olmaz, kokması olmaz, herhangi bir sıkıntı olmadan elinize geçer, makineye mi koyacaksınız, burk altına mı koyacaksınız? Bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar kendi yetiştirdiğiniz civcivin şöyle bir avantajı olur. Yani kendiniz çıkartırsınız onu küçüklükten büyüyünceye kadar onun büyüme evrelerini seyredersiniz. O size ayrı bir güzellik verir. Ayrı bir aidiyet hissedersiniz ona karşı. Ve bir de bu hayvanlar küçükten elinize, elinizden yem yemeye alıştırırsanız, çünkü küçükken daha çabuk insana yaklaşırlar civcivler. Küçükten alıştırdığınız zaman, büyüdüğü zaman tavuklar sizden kaçmaz. Mesela işte yakalamaya çalıştığınız zaman arkasında koşturmak zorunda kalmazsınız. Veyahut da horozlar çocuklara ve bayanlara sıkıntı çıkartmaz. Çünkü küçükten alışmış size, sizden herhangi bir zarar gelmeyeceğine emin olduğundan dolayı ne kendini koruma içgüdüsü ne de tavukları koruma içgüdüsü içerisine girmez. Size herhangi bir şekilde kümese girdiğiniz zaman vurmaz. Çünkü yetişmiş bir horoz aldığınız zaman getirdiğiniz kümesinize koydunuz. İki gün sonra çocuklarınıza veya işte hanımınıza sıkıntı vermeye başlayabilir, gagalamaya başlayabilir. O da istenmeyen bir durumdur. Evet sevgili arkadaşlar, kısaca şehir dışına Yumurta nasıl gönderilir? Kuluçkalık yumurta nasıl gönderilir? Ve kırılmadan, yarılmadan alıcının eline nasıl ulaştırılır? Bu videomuzda onu işlemeye çalıştık. Uygulamalı bir video hazırladık sizler için. Örnek bir kolimizi hazırladık ve bugün itibariyle de inşallah kargoya vereceğiz. Siz de arkadaşlar böyle yumurta viyollerini elde etmek istiyorsanız videomuzun açıklama kısmında Serdar Gündoğdu, demonte viyol sahibi veyahut da oranın yöneticisi diyelim, arkadaşımızın telefon numarası videomuzun açıklama kısmında mevcut. Oradan iletişime geçip siz de sipariş verebilirsiniz. Şu ayrıntıyı söyleyelim. Bu tarz koliler arkadaşlar en az on tane sipariş vermeniz gerekiyor kolilerde. Çünkü kolilerin içeriği ancak on koliye sığabiliyor. Yani bir mesela onluk koli alacaksanız en az on tane almanız gerek. beş tane alamazsınız. Çünkü içeriği ancak on tanesine sığabiliyor. Ne kadar sipariş verecekseniz o şekilde siz hesabınızı yaparsınız. E, fiyatları da yani her gün değişiyor ama işte onluğu yedi lira, on beşliği on lira, otuzluğu on üç lira gibi o civarlarda fiyatları var. Gayet de uygun sayılır viyol fiyatları. Evet sevgili arkadaşlar, maksadımız sizlere bir bilgi vermek, fikir sunmak ve bu işler nasıl oluyor bunu uygulamalı olarak göstermekti. Umarım amacımıza ulaşmışızdır ve sizlere faydalı bir video hazırlayabilmişizdir. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir civciv ve kuluçka videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.